Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir açılımla beraberiz. Bu sefer sizden gelenler köşesinden yine yap. Gerçi hep ondan yapıyorum ama e, yine yoğun olarak gelenlerden diyeyim ben size. E, aklınızdaki kişi sizden başka biriyle beraber mi ya da sizi aldatıyor mu? O açılımı yapacağız. Ama geçmiş, güncel ve e, olası gelecek enerjilerini okuyacağız bu sefer arkadaşlar. E, geçmişte ne durumdaydı, şu an ne durumda ilişkiniz ve olası gelecek enerjiniz ne? Onlara bakacağız. E, sizi aldattı mı, aldatmadı mı, aldatıyor mu, yalan mı söylüyor? Hepsini soracağız kartlarımıza ve katina ile çalışacağız. E, bu sefer değişik üç e, kart çekti beni, ne yalan söyleyeyim. Bu üçüyle e, çalışmak istedim. Bakalım bize demek ki söyleyecekleri varmış arkadaşlar. Evet, benden özel açılım ve danışmanlık isterseniz Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım mı? Geçmiş, şimdiki ve olası gelecek diyeceğiz. Hadi bakalım. Buraları isterseniz sardırın, isterseniz bekleyin canlar. Dediğim gibi üç desteğiyle yapacağız. Geçmiş dedik. Görünüyor. Süper. Şu an güncel yani dönem ve olası gelecek enerji diyeceğiz. Bakalım bize neler gösterecek arkadaşlar. Evet. Şunu da alalım. Bu destemiz yeni. Bunun kartonu nerede göstereyim ben size. Güzel de bir kart arkadaşlar. Çok beğendim. Bulursam e, Instagram'dan ben size atayım. Instagram'dan e, bakabilirsiniz. Şu an bulamadım ama gerçekten e, çok beğendim. Güzel. Gayet iyi. Geçmiş diyelim. Güncel diyelim. Bakalım güncelde var mı birileri? Ve olası gelecek enerji diyelim. Evet. Şu şekilde. Ne eksik? Müzik eksik değil mi? Evet. Açacağım. Müzik de açacağım. Katina destemizi de alalım.
Hadi bakalım. Geçmiş diyeceğiz. İki, ikişer tane katina alacağım arkadaşlar. Bana biraz açıklama versin diye. Katina çünkü nettir açıklamalar. Net. Hikayesini okumadıysanız okuyun. Hatta kitap okuyun arkadaşlar. Evet. Olası gelecek enerjilerimizi de göstermelerine niyet ediyoruz. Birer tane de melek mesajı alacağım canlar. Bu mesajlardan alacağım. Evet. Bu melek kartlarım da yeni ve çok hoşuma gitti. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Tavsiye de ederim. Çok güzel şeyler verebilir size gün içerisinde. Bir tane şuraya güncele ve olası geleceğe bir tane almak istiyorum. <clears throat> Evet. Evet. Müziğimizi de açtık. Şimdi bakabiliriz, değil mi? Bu zen meditasyonu arkadaşlar. Zen meditasyon müziği öneririm. Hadi o zaman bakalım. Enerjiniz enerjim olsun okuma bitene kadar arkadaşlar. Hadi bakalım aklınızdaki kişi geçmişte. Evet, sabır, sabır. Hmm. Evet. Sunit. Sunit karakteri de ayrı bir şey zaten, değil mi? Yani biraz bencilmiş arkadaşlar. Aklınıza geçti. Gel, e, geçmişte biraz e, bencilmiş. Aslında e, sizi sev, seven bir insan fakat biraz da kendine düşkün, bencil, kendi istekleri doğrultusunda hareket eden bir insanmış. Evet, yükleri olabilir hayatında, sorunları olabilir. Sabırlı bir insan. E, fakat e, hedeflerine ne zaman ulaşsa ya da bir karar almak için e, çaba sarf etse hemen vazgeçen de bir kişi. Evet, size karşı cömert, sevgisi cömert olabilir, gösteriyor olabilir. Fakat e, önce e, kendim dedi, dediği durumlardaymış geçmişte arkadaşlar. Evet, bir yer değişmiş, değiştirmiş olabilir, taşınmış olabilir aklınızdaki kişi gerçekten canlar. Ama dediğim gibi geçmişte çok da e, hani önceliği kendisi gibi geldi bana, ne yalan söyleyeyim. E, sizi çok e, ikinci plana atmış gibi geldi. Evet. Evet. Biraz zor hayatı ve bu da zor. Bakın, sabır ve zorluk, yani e, üzüntü vermiş size. Size üzüntü vermiş bu insan.
Ve biraz da şey, ben buyum demiş. Yani geçmişte ben böyleyim kardeşim, beni seven böyle sevsin. Ben ne oynarım ne bir şey yaparım. Evet, aklınızdaki kişi oynak bir adam değil ya da yalancı bir adam değil, kurnaz bir adam değil. Aslında dürüst bir adam fakat bencil. Önce kendim de dediği, aslında beni izleyen bayanlar belki de e, biraz da e, biz de böyle olmalıyız. Ne dersiniz? E, biraz da kendi isteklerini ön planda tutan, bencil yine diyorum. Ama e, yalansız bir adam diyebilirim. Sevmiş mi? Sevmiş. Evet. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Sizi sevmiş bu adam. Ve e, ama dediğim gibi geçmişte de sanki size bir söz vermiş. Fakat onu tam yapma kararı alırken de engellenmiş. Ve bir olayı sabra bırakmış. Ya bir yer değişti ya fikri değiştiren insanlar oldu. Sizinle başladığı bir olaya ya da sizinle söz vermiş, evet e, sana bunu yapacağım dediği bir olayı e, tamamen ertelediği ya da ertelettirildiği bir dönem geçirmiş arkadaşlar bu insan. Evet. Ama şişmiş, bastırmış yani. Duygularını gerçekten çok bastırmış. Artık yani geçmişte e, evet bazı sorunlar yaşamış. Hanesi varsa, evliyse bu insan, orayla da bayağı bir sorun yaşamış gibi geldi bana. Evet. Devam edelim bakalım. Yani geçmişte bir sabır gösterdiği, şiştiği bir durum var ve bundan dolayı da eylemsiz olan bir aklınızdaki kişi var. Evet sizi sevmiş, evet size değer vermiş, gerçekten sadıkmış ama bir o kadar da kıskanç bir yapıda sahipmiş. Üzmüş arkadaşlar sizi çünkü size istediğiniz e, o sevgiyi tam verememiş. Sevmiş fakat verememiş, gösterememiş. Çünkü ilk önce diyor ki ben kendimi, beni böyle kabul ettin. Ben önce kendimi severim. Önce ben sevilmek isterim. Yani ego, bencillik ne diyorsanız bu adamda olmuş arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Geçmişinde yine. Fakat aldatmamış sizi. Evet bakın aldatmamış. Hani genel bir açılım bu. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle. Biraz e, şey olmuş yani dilek kartı, bakın iki tane dilek kartı. Yani siz bu adamın ve de bu adam sizin aslında gerçekten e, dileğiniz. İkiniz de aynı şeyi düşünmüşsünüz. İkiniz de gerçekten ya harika, evet aradığım kişi, evet aradığım adam dediğiniz bazı e, anlar olmuş arkadaşlar. Aklınızdaki kişi de öyle düşünmüş zaten. Ve demiş ki hayatında e, ikilem varmış. Siz onun hayatına girdiğinde zaten karışık olan bir durum içerisindeymiş. İkilemler içerisindeymiş. Ve demiş ki artık bir karar verdim. Ben bu ikilemleri tamamen ve tamamen Bıraktım. E, ve e, bir güven sergileyerek e, aklınızdaki kişi sizi tercih etmiş. Eğer iki kişi arasında geçmişte kaldıysa bu insan sadakat olarak, sevgi olarak sizi seçmiş arkadaşlar. Çünkü sizin dileğiniz olduğunu ve de kendisinin de dileği olduğunu söylüyor. Bu adam e, gerçekten sizi sevmiş. Evet, bunu söyleyebilirim. Gördüğüm kadarıyla da arkadaşlar ikilemleri olmuş, ikilemler yaşanmış ama diyor ki e, benim kalbim onu seçti. E, ve izin vermemiş. Evet, hayatında birkaç kişi girmiş olabilir e, ya da konuşmuş olabilir ama kesinlikle ne sevgisini, ne kalbini, ne düşüncesini o insanlara vermiş. Zaten diyor ki ben bir seçim yaptım zaten. Evet, ikilemlerim vardı, karışıklıklarım vardı ama ben artık bir seçim yaptım ve gerçekten cesurca bir seçim, istekli bir seçimdi. Çünkü o benim dileğimdi, o benim şans kapımdı. Çünkü onun benim hayatıma girmesiyle hayatımda kapalı olarak gördüğüm birçok kapı bana açıldı. Belki de kendine olan o güvenini kaybetmişti. Siz getirdiniz. Ee, ve seçim yaptıysa da arkadaşlar sizden yana olmuş bu kişi. Ve evet, bakalım. <clears throat> Dediğim gibi seçimi sizden yana olmuş. Çünkü, çünkü ciddi anlamda sizi e, size çekilmiş, hayal etmiş, hayalimdeki kişi demiş arkadaşlar. Evet. Net bir şekilde hayalimdeki kişi arzulamış bayağı. Evet. O benim olmalı demiş. Ve evet, eğer hayatında sizden başka biri varsa, yani eğer bir eşi varsa arkadaşlar, tamamen onu koruma odaklı almış. Evet. O beni bekledi, o beni bana güvendi. Uzun yıllar beraber olduk. Bir merhamet borcum var ona, bir minnet borcum var deyip onu korumaya almış olabilir. Ama seçim olarak da sizi aşırı şekilde çekildiği için, sizi gerçekten arzuladığı, istediği için de sizinle beraber olmuş ve e, bence e, biraz üzülmüş gibisiniz. Evet. Çünkü çok farklı, yani düşleri çok farklı. Sizin düşündüğünüz gibi olmamış. Şöyle düşünmüşsünüz geçmişte. Evet, ondan ayrılır, bana gelir gibisinden bir şey düşündüyseniz arkadaşlar o olmamış. E, korumaya almış öbür tarafı. Orayı dengeye almış ama sizinle beraber de bir yola çıkmış bu insan. Çünkü sizi bu insanın dediğim gibi hayallerindesiniz. Her türlü arkadaşlar geçmişte öyle diyor ve size olan sevgisi gerçekten var. Bu diğer eşi ise eğer. Ama onun akabinde evli değil ise arkadaşlar yine diyorum e, tamamen ve tamamen siz odaklı, e, sabrınızdan dolayı e, beklediğinizi biliyor. Sevdiğini de biliyorum diyor. Ve evet biz e, beraberiz diyor. Çok iyi niyetli olduğunuzu söylüyor. Hem ateşli, hem tutkulu, hem sabırlı.
Hem gerçekten sahiplenici olduğunuz için, her iki özelliği de taşıdığınız için, hani hem e, ev hanımı olup hem de hani seksi güzelsiniz gibi yani. Ya da hem iş kadını hem de ev kadını, her şeyi barındırıyor mantığındaymış geçmişte. Ve diyor ki benim düşlerim gerçek oldu. Evet, benim düşlerim gerçek oldu demiş geçmişte. Evet. Yani geçmişte koltuğunu güvene almış yani, onu söyleyebilirim. Dediğim gibi ama iki kişi arasında da kaldıysa sizi seçmiş. Bu eşi dahi olsa sizi seçmiş arkadaşlar geçmişte. Evet, çünkü siz daha ağır basmışsınız. Peki geçmişte ne olmuş? Yeniden düşünün çıktı. Evet, bir karar vermiş. Yeniden başlama kararı almışsınız zaten. Geçmişte bir ayrılık yaşamışsınız ve tekrardan bir birleşme olmuş. Çünkü size duyduğu tutku, size duyduğu sevgi daha ağır basmış arkadaşlar. Ve diyor ki ben tekrardan düşündük. Belki biz olarak tekrardan düşündük. Ve evet, geçmişte biz bir ilişkiye başladık. O ego da oradan geliyor. Yani beni her şeyimle zaten kabul ettin diyor ya geçmişte. Ben buyum diyor. Ama biliyorum ki diyor sana karşı da zaafım çok fazlaydı diyor. Hatta birçok kişiden seni seçtim. Yani ikilemleri olmuş, sizi seçmiş. Eşi varsa sizi seçmiş. Bu insan sizi seçmiş yani. Çünkü ona hitap ettiğinizi söylemiş. Peki şu anda ne oluyor? Hani şu geçmişte evet aranızda birileri varsa sizi seçmiş arkadaşlar. Şu ana baktığımız, baktığımızda aa, çok güzel. Evet. Sevdiğinizi biliyor. Ve e, bir adalet, e, onu beklediğinizi, ona sadakatli bir şekilde beklediğinizi, e, onun sözünden çıkmadığınızın farkında şu an. E, ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. E, düşüncelere dalıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu insan diyor ki o benim canım ya. O beni bekler. Evet. Yani şu an aslında gerçek mutluluğun sizden geldiğini biliyor. Fakat e, ben kendim mutlu olamıyorum diyor aklınızdaki kişi. Bende sorun var diyor. E, o beni çok mutlu ediyor zaten diyor. Evet. Geçmişten gelen ikilemleri de olabilir arkadaşlar. Evliyse bir mahkeme işi olabilir. Adalet, adaletle ilgili, ne bileyim mahkeme ile ilgili bir durum var ve onu üzüyor gerçekten. Acaba diyor şu an e, gerçekten hala beni bekler mi? Ya da gerçekten beni bekler mi? Ben ona belki sevgimi göstermedim. Belki gerçekten haksızlık yaptım. Evet.
Ama ben onu çok derin düşünüyorum diyor. O beni karşılıksız sevdi. O beni koşulsuz sevdi. O benim ne malıma, ne mülküme, ne de benim egolu hallerime, ne de benim kaprisli sinirli hallerime hiçbir şey demeyerek bekledi ve sevdi diyor. Evet. Ama ben kendimle alakalı problemlerim, kendi hayatımla ilgili problemlerimden dolayı ona şu an bu sevgiyi, bu ilgiyi gösteremiyorum. Ama şunu bil ki diyor, ciddi anlamda seni çok düşünüyorum diyen de bir karşı taraf var. Evet. Hmm. Yani biraz daha duyguları ve hislerini size açıklayabilir arkadaşlar. Bir şifalanma söz konusu. Hayatıyla ilgili, aklınızdaki kişinin hayatıyla ilgili şu an bir şifalanma oluyor ya da olacak arkadaşlar. Bir hissiyat, duyguları ciddi anlamda yoğunlaşacak şu dönem. Özellikle ya da yoğun. Çünkü sizin e, onu koşulsuz sevdiğinizi farkında. Ve e, buna da e, bence layık olmak için öncelikle kendi hayatında geçmişten gelen problemleri şifalandıracağını söylüyor bize kartlar. Bunu en son atacağız. Bakalım. Ve ihtiyacınız olan cevap geliyor. Yani bakar mısınız? Çiçekler, çapa, çok güzel. İhtiyacınız olan cevaplar geliyor. Evet, kesinlikle şu dönem bir iletişiminiz olacak arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Evet, biraz karışıklık, belirsizlik söz konusuymuş. E, şu an bazı dediğim gibi kendi hayatıyla ilgili problemlerden dolayı ilişkinize bir karışıklık var. Bir mahkeme olayı olabilir, bir adaletsizlik, bir e, öyle yani öyle durumlar olabilir, haksızlık durumları olabilir. Ama bunu da sizinle net bir şekilde konuşmak için e, iletişime geçecek haberleşme var arkadaşlar. Bu karışık durumları tamamen düzeltip ciddi anlamda merkeze çıktığı için sizinle mutlu olmak isteyen, sizinle gerçekten e, neşe saçan o, o kişi diyor ya, o kişi evet bana neşe katan, bana mutluluk veren, E, yanındayken huzuru buldum tek kişi diyor sizin için şu an. Ve evet, bir eylemi olacak. Kesinlikle size karşı bir eylemle gelecek canlar bu insan. Evet. Kesinlikle siz onun şansını. Geçmişte de zaten öyle diyor. Şansım da diyor. Tüm kapılar açıldı bana diyor. Evet. Ama güvenebilirsiniz. Em, e, sada, çapa sadakattir de arkadaşlar. Hani şu ana bakarsak, şu an hayatında benden başka biri var mı derseniz, şu an e, aşk ve sevgi duyduğu, istediği kimse görmüyorum. Güven, çapa güvendir. E, kalbi sizde demir <laughs> almış bu insanın. Çünkü neşe, mutluluğu ve şansı sizde almış. Evet, karışık duygular içerisindeyiz. Belirsizlikler var, netsizlikler var diyor. Ama e, biraz da zamana bıraktım artık diyor. Çünkü öncelikle şimdi o. Sizin için öncelik onda diyor. Çünkü onu çok özledim ve onunla konuşmaya ihtiyacım var. Çünkü o benim ilacım diyor. Çünkü o beni tek seven, tek koşulsuz seven, beni her halimle seven insan diyor. Geçmişte bile bana tahammül eden bir insan diyor. Ben onu nasıl bırakabilirim? Nasıl onu atlayabilirim diyor. Evet. Bir güvensizlik yaşıyorsunuz. Muhtemelen siz ona güvenmiyorsunuz. Beni aldatıyorsun ya da e, ne bileyim eşine mi geri döndün ya da e, çok çapkınsın, flörtözsün, ben hariç herkesle yazışıyor musun gibi gibi şeyler e, söylemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Belki de o size söyledi. Bir üzüntü yaşamışsınız, bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Çünkü aklınızdaki kişi gerçekten biraz e, zor bir insan canlar. Yani biraz büyüklenen, e, biraz kibirlenen, orada da çıkmıştı zaten. E, biraz e, egolu bir insan. Fakat diyor ki e, düşürebilirim. Ben e, gardımı indirmeye hazırım. Gardını indirecek. E, çünkü ciddi anlamda bir üzüntü yaşıyor. Bir güvensizlik yaşıyor arkadaşlar. E, sizin ona güvenmediğiniz onu üzüyor ve bence e, farkında ve kendini toparlama adına bir eylemde bulunacak. Belki artık e, sizi rahatsız eden ne bileyim hani WhatsApp'tır, artık ne kullanıyorsanız iletişim için, hangi sosyal medyayı kullanıyorsanız biraz daha dikkat edeceğini söylüyor bize kartlar. Çünkü sizin üzülmenizi gerçekten istemeyen bir insan, sizin çok iyi niyetli bir insan olduğunuzu biliyor. E, sevgisi de var size karşı, değeri çok fazla ve e, o büyüklüğü, o kibirliği sizin yanınızda göstermeme kararı almış şu an. Biraz daha kendini kontrol altına alacak arkadaşlar. Engelleri varsa engelleri kaldıracak. Çünkü net bir şekilde bir mesaj geliyor size, bir haber gelecek gibi geldi bana. Yani evet. Aslında güzel çıktı. Yani bir e, sizinle olan ilişkisine aslında e, yeni bir dönem getirecek. Güvenmeniz için. Evet, güvenmeniz için. Güvenmeniz için e, bazı eylemlerde bulunuyor bu insan. Bulunacak yani. Şu döneme baktığımız için güncelde üzülmeni istemiyor. Kendisi de üzülmeyecek. E, ilişkinizin güvenliği için ya da ona tekrardan güvenebilmeniz için bir eylem yapacak. Bakalım birkaç hafta içinde, ne zaman dersek birkaç hafta içinde gördüğünüz gibi aklınızdaki kişiden size, sizi mutlu eden, sizi gerçekten güvene e, çağıracak bir Mesaj, bir olay yaşayacaksınız şu an için. Hayatında biri var mı dersiniz şu an için. Şu an benim kartlarım görmedim. Gördüğünüz gibi geçmişte varmış ama bir seçim yapmış. Şu anda e, öyle bir mevzu yok. Aşk ve sevgi beslediği sadece sizsiniz. Onu da söyleyeyim. E, ve e, onu da sağlayacak. O güvenin farkında, o güvensizliğin farkında, sizin ona güvenmediğinizin farkında. Ve e, belki de dediğim gibi sosyal medyada çok fazla içli dışlı onu yanlış anlıyorsunuz. E, onu biraz engelleyecek arkadaşlar. Peki olası geleceğe bir bakalım. Olası gelecekte ne olacak? Ay. Artık aranızda kutlayabilirsiniz. Kutlama kartı arkadaşlar bu. Çok güzel bir olay yaşayacaksınız. Eğlenceli bir yere gidebilirsiniz. Eğlenceli bir ortamda bulabilir, bulunabilirsiniz. Şans sizden yana. Ee, şans kartı ya. Çok güzel çıkmadı mı? Evet. Çok güzel tabii. Evet, gülmeye hazır olun diyor. Gülmeye, eğlenmeye hazır olun. Çünkü bunu hak ettiniz. Çünkü çok çaba verdiniz. Ee, çabalarınızın, sabrınızın karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Ee, muhtemelen yirmili bir gün, yani bir ay sonra olabilir ya da yirmili bir zaman dilimi içerisinde bu insanla e, hedefinize ulaşacaksınız. Ve bu insanla yeni bir, bakar mısınız, kapı ve anahtar çıktı. Yani bu kapıyı bu anahtarla açacaksınız. Yani yeni bir döneme gireceksiniz aklınızdaki kişiyle ve bu yeni dönemde şükürler olsun ki aranızdaki aşk, sevgi, mutluluk, huzur, şans daha da artacağı görünüyor arkadaşlar. Eğer bir problem varsa, eğer hukuksal bir problem varsa, eğer aklınızdaki kişi e, farklı sorumlulukları varsa arkadaşlar, e, onları da çözüme kavuşturacağını söylüyor bize. Çünkü olası gelecekte sizi yepyeni bir beraber kapı bekliyor. O kapıyı beraber açacaksınız. Güzel günleri kutlayacaksınız. Çünkü çok sabretmişsiniz sevgili Can. Ve çok emek vermişsiniz. Em ay bakar mısınız? Kale gibi de sağlam bir aşkla. Evet, gerçek bir aşk var aranızdaki, gerçek tutku, gerçek sevgi ve diyor ki olası gelecekte e, ben bu aşkı alırım, kale gibi de saklarım, kimseye de vermem ve korurum mantığında. Ve bakın çok çalışmanız karşılığı veriyor. Evet, e, güzel, mükemmel bir zamanlamaya gireceğinizi düşünüyorum. E, sadakat, güven kartıdır bu arkadaşlar. E, güven. Güvenebilirsiniz. Çünkü aşkınız çok büyük. Ee, seviyor mu beni, güvenebilir miyim diyenler, evet güvenebilirsiniz. Onda aşkınız çok farklı. Onda yeriniz çok farklı. Ve şu ana kadar baktığım hem şimdiki hem de olası gelecekte gördüğünüz gibi size herhangi bir dişil enerji ya da eril enerji görmedim arkadaşlar. Aksine güven, sadakat ve aşk gördüm.
Evet, sorunları var ama e, o sorunları da beraber aşacağınızı görüyorum olası bir gelecekte. Çünkü gerçek bir aşka sahipsiniz. Evet. Gerçek bir aşka sahipsiniz diyor. Uzun ömürlü, yani bu insanla uzun ömürlü bir beraberliğiniz olacak. Umudunuzu kaybetmemişsiniz. Evet, aşılması gereken bazı sorunları da aşarak ilişkinize devam edeceksiniz. Güven problemi ise güven problemi tamamen e, bitecek. Başka biri ise, yani evli ise bu insan, e, diğer hane problemi ise e, onun da bir şekilde çözüleceğini e, söylüyor kartlarımız. O onda da ona güvenebilirsiniz diyor arkadaşlar. Ama olası gelecekte sizi gerçekten beraber hem eğlenceli hem güzel hem de aşk dolu bir zaman bekliyor canlar. Şifalanma zamanı, balzamik ay. Bakın bazı durumlar artık şifalanıyor. Aa, çok güzel bir karttır bu. İlahi bir plan içerisindesiniz. Evet. Neden sorusunun cevabı gelecek kartıdır. Mesela nedir bu? Ben neden bununla beraberim? Ben neden karşılaştım? Ben neden bu kadar üzüldüm? Ya da ben neden bu kadar bekledim? Sorularının hepsinin cevabını ilahiden alacağınız. Çünkü ilahi bir plandan geçiyorsunuz diyor bize. Evet, artık yönünüz çok farklı olacak arkadaşlar olası gelecekte. Engelleri aşacağınızı görmekteyiz. Dağ kartıyla. Vallahi güzel çıktı ya. Gücü simgeler biliyorsunuz, daha güçlüdür yani. Evet, size zarar verecek bazı şeylerden de uzaklaşıyorsunuz. Bakın ya siz gideceksiniz arkadaşlar, taşınacaksınız, başka yerde evleneceksiniz ya da beraberliğinize devam edeceksiniz. Ya da ilişkinize engel olan her kimse tamamen onlar sizden uzaklaşıyor olası gelecekte arkadaşlar. Yedinci, e, bilmiyorum, yedili bir zaman dilimi içerisinde de olabilir bu canlar. Bakalım meleğimizin gelecekteki size şeyi ne var? Bir yıl sonra. Bakın bir yıl sonra bazı şeyler değişecek diyor. Evet. Belki de e, bir yıl göz kapayıp açana kadar geçer canlar. Bir beraberlik, bir evlilik, bir nişan, bir söz dahi olabilir bir yıl sonra. Çünkü Yakut kartı bize der ki gerçek aşk. Yani bitmez. Bir yıl sonra da bence ya bir evlilik, ya bir nişan, ya bir söz ya da ilişkinizi ciddi boyuta taşıyabilecek bir e, zamanlamayla karşılaşacağınızı söylüyor bize kartlar. Çok güzel çıkmadı mı? Harika. <laughs> Çok güzel, çok beğendim. Benden bu kadar arkadaşlar. Hadi yapalım. Bir tane de size ne söylemek isterdi yapalım. Şu an karşınızda olsa kalben hissettiklerin ne bana dediğinizde ne söylemek istermiş? Üç tane alacağım arkadaşlar.
Bir tane de siz ona ne söyleyecek misiniz? Onu istedim. Bir tane de. Hadi bakalım. Bu vakitte gönüle hüzün ve özlem düşerse dile de sabır ve dua düşer demek istermiş. Bir gün herkes gider mi acaba? Evet, sen kalbinde büyüttükçe onlar da büyürler ve sığamayacaklarını anlayınca giderler diyor. Korkusu var çünkü, gitme korkunuz var. İçin avaz avaz ağlarken dışının sessizce kabullenmesidir sabır denilen bir şey. Evet, bir sabır çalıştırıyor galiba. Kendi hayatıyla ilgili bazı problemler var demiştik hatırlarsanız. Geçmişten gününe geldiği, çünkü geçmişte halledemediği, karma oluşturduğu bir durum şu anda onun başına bela arkadaşlar. Sorun ilerlemesini engelliyor. Ama görüyoruz ki şükürler olsun ilahi bir zamanlama içerisinde e, Yaradan'ın da izniyle e, bence onlara bir çözüm bulacak gibi geldi bana. Bakalım siz ne demek ister misiniz? Bazı zamanlar aşk iki sözü bir araya getiremek, getirememektir. Seni dersin, tükenir nefesin. Evet. Güzel. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.